Evet değerli dostlarımız, değerli müşterilerimiz, panik atak ile ilgili bir video yapmak istedik. Yoğun bir talep geldi bu konuda. Panik atak yaşayan bir insanda aslında kalpte, beyinde, nefeste veya herhangi bir organda ciddi bir rahatsızlık yoktur. Daha doğrusu hiç yoktur bile diyebiliriz. Ancak beden bir anda tehlike varmış gibi alarm verir. Kişi kalbi hızlı çarpıyor, nefesi daralıyor, bayılacakmış gibi oluyor, göğsü sıkışıyor ve ölüyorum hissine kapılır. Bu tablo genelde yoğun stres, geçmişte yaşanan travmalar, hormon dengesizlikleri, magnezyum düşüklüğü ve uyku bozukluklarıyla tetiklenir. Bu rahatsızlığın tedavisine geldiğimizde modern tıptan daha çok alternatif tıbbın fayda ettiğini görüyoruz. Yine tedavisinde doğru beslenme, uyku düzeni, bilhassa uyku düzeni, bazı nefes egzersizleri, zihni rahatlatan doğal ekstratlar, melisa, papatya, kantaron, kedi otu gibi bitkiler fayda ediyor. Ancak her durumda karşılaştığımız vakalar gibi bu durumda da her kişide farklı yollar izlenilebiliyor. Bitkisel tedavinin yanı sıra kişiyle birebir ilgilenmek gerekiyor. Yani dinlemek gerekiyor. Kısaca özgeçmişine en azından ulaşmamız gerekiyor. Yaşamış olduğu daha önceden travmalar, panik atağı tetikleyen sebebi bulmak bu hastalığın tedavisinde büyük bir kazanç sağlıyor. Tedavide önemli olan kişiye bu alarmın, daha önce bahsettiğimiz yanlış alarmın yanlış bir alarm olduğunu öğretebilmek. Bu durumla karşılaşan kardeşlerimiz, hastanın yanındaki kişi hastaya telkinde bulunmalı. Bunun olmadığını, yanlış bir alarm olduğunu, derin nefes alması gerektiğini telkin etmeli. Tedavi için gelen kardeşlerimize genellikle yaptığımız biberiye ekstratı, melisa'nın ekstratı, aynı zamanda hem biberiye hem melisa hem kantaron hem kedi otu da bulunan ekstratlar ile kişinin hormonlarını dengeledikten sonra hastalığın seyrinin geriye döndüğünü, iyileşmeleri görüyoruz. Bu konuda bizden yardım isteyen kardeşlerimiz bize ulaşabilirler. Tedbir bizimdir, takdir Cenab-ı Allah'ındır. Elimizden geleni yaparız inşallah.